Gittiği sırayı takip edersek bir, iki, üç, dört, beş, daha sonra geriye döndüğünde üç ve bir, daha sonra tekrar baştan itibaren iki, üç, dört, beş olarak gidecek. Tekrar geriye döndüğünde üçe bir, bu şekilde gitmeye devam edecek. Burada bir tek fark, başlangıçta biri okuyarak başladığı için bir rakamında. Diğerleri dikkat edilecek olursa bir, iki, üç, dört, beş, altı ellik döngüler halinde devam ediyor. Şimdi ilk rakam bir. Bunu çıkartırsak doksan sekiz tane rakam kalır. E, altışar altışar gittiğine göre kaç defa bu döngüyü tamamlıyor şeklinde düşünürsek altı kere on altı doksan altı yapar. iki tane kalır. Normalde bizim döngümüz bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu döngünün ikinci elemanına baktığımızda üç olduğunu görürüz. bir, iki. Baştaki durum istisnadır. Birden başladığı için. Diğer durumlarda ise en son on altıncı döngü bittikten sonra on yedinciye başladığında yine bu şekilde gelecektir. İkinci eleman üç olduğu için sonuç olarak doksan dokuzuncu rakamı üç olarak buluruz.